Tamam mıyız?
Biz tamamız hocam.
Karahantepe'de iki bin yirmi dört yirmi çalışmaları devam ediyor. Aslında sadece Karahantepe'de değil, bütün Taştepeler projesine dahil yerlerde, on ayrı noktada çalışmaları devam ediyoruz. Bu yıl e, Karahantepe'de özellikle bu arkada gördüğünüz merkezi kamusal yapının e, çevresindeki diğer kamusal yapılar ve e, kulübelerde çalışıyoruz. Ki bunlardan bir tanesini de e, bir, birkaç hafta öncesinde açmaya başladık. Şu arkada gördüğünüz bina e, Zemine gömük, üzeri yani kısa bir taş duvarın üzerine dal örgüyle bir çatı sistemine sahip ve zeminde büyük yassı taşlarla döşediklerini anlıyoruz ve bu taş döşemelerin içerisinde bazılarının iç, öğütme taşı olarak kullanıldığını ve bir tanesinin üzerinde de bir yaban eşeği motifiyle karşılaştık. Bu dönemin ikonografisinde belirleyici olan hayvanlar var. Bunların bunları da iki kategoriye ayırıyoruz. Bunlar birinci kategori ürkütücü hareket halinde ürkütücülüğü vurgulanmış hayvanlar. Bunları dikil taşlarda özellikle görüyoruz ya da onların üç boyutlu hallerini. Bir diğer grubu da kuşlar ve en çok tüketilen hayvanlar oluşturuyor ki bunların arasında ceylan başı çekiyor ama diğer tüketilen hayvanlar arasında yabani eşek de var. E, ve bu hayvanların da e, diğerlerine göre, o ürkütücü olanlara göre e, bu dönemde insanların çevresinde olan, tükettikleri, birlikte yaşadıkları hayvanlar olduğunu söyleyebiliriz. Bu yabani eşek de benzeri bir şekilde bu öğütme taşları olan bir tabanın içine yerleştirilmiş, hareket halinde e, kazıma tekniğiyle yapılmış bir figür. Bu yönüyle e, yapı tabanlarında Göbeklitepe'de de bir takım figürlerle karşılaştık daha öncesinde. E, ama böyle hareketli bir yaban eşeği e, motifiyle ilk kez karşılaşıyoruz. Bu da tabii buradaki hayvan e, ikonografisi ve insan ve çevresiyle ilişkisini anlamamıza biraz daha e, katkı sağlayacak bir buluntu oldu. Bu şu anda çalışmasını sürdürdüğümüz yapılar milattan önce dokuz binli yıllara tarihleniyor. Yani günümüzden yaklaşık on bir bin yıl öncesine ait mekanlar bunlar. Ve içlerinde daha çok öğütme taşlarının olması burada günlük yaşam faaliyetlerinde sürdürüldüğünü gösteriyor. Aynı zamanda bu mekanların içerisinde işte böyle hayvan betimleri ya da dikili taşların olması da bu mekanlarda sembolik mekanların aynı zamanda sembolik yönlerinin olduğunu da kanıtlarını oluşturuyor. Yani bir öğütme taşının hemen yanına yerleştirilmiş yaklaşık yirmi santimetre boy uzunluğunda bir figür ama burada boyutlarından ziyade onun hareketli olması, üzerine işlendiği taşa orantılı olarak betimlenmiş olması yine bu dönemdeki sanatçıların becerisinin bir göstergesi. Karahantepe'de yapı zeminlerinde bir figür olarak ilk kez karşılaştığımız bir örnek bu. Bu da tabii benzerlerinin olabileceğini gösteriyor. Zaten burada sözünü ettiğimiz kulübelerin birçoğunun taban seviyelerine henüz ulaşmış değiliz. Onları farklı yapılarda derinleşiyoruz. O seviyelere geleceğimiz başka mekanlar da var. Benzeri buluntularla karşılaşma olasılığımız da yüksek.